Herkese selam arkadaşlar. Ee, ameliyattan döndüm. Ee, birkaç gün, hafta falan sürdü. Bir hafta falan sürdü iyileşmem. Ee, iyi miyim? Evet, iyiyim. Uzun zamandır da video atmıyorum ameliyat bu. Ameliyattan şey ameliyatın şeyi bana çok ağır etki etti. Etkisi bayağı uzun sürdü. Sesim falan çıkmıyor eskisi gibi. Ama yine de sesimin çıktığı kadar sizlere video hazırlamaya çalışacağım. Neyse, ee, şimdi ee, artık Zula Mobile veda, veda dedik. Tactical Strike'a merhaba dedik. Ee, bu arada benim bir tane hedefim vardı. A U G'a şeye M P T ve M dört A M dört M dört yüz altmış sekize yani M dört yüz altmış sekiz açmakta. M P T'yi açacağız. Ama şimdi değil. İki, iki hedefimizi tamamladık. Şeytan'ı da açtık. D S R'ı da açtık. Ee, ondan sonra A U G'u açtık. A W P'yi açtık. Oo, oo, M P T'yi açıyoruz. Direkt. Hop, M P T. Welcome to your home mouth. Yeah. <laughs> Aga yani bir günde M P T'yi aç. Bak. Neyse. Bir M P T ile ilk maçımızı atacağız ama bunu da sabotajda yapıyorum. Neden mi? Çünkü son zamanlarda sabotaja çok fazla şey yaptım. Çok sardım yani. Bu arada envanterimi göstereyim. Burada A U G var. Burada şey M P T var. M dört yüz altmış sekiz. Burada da CheyTac var. Kabus çıkarttım. D S R bir var. Bunu bilmiyorum. A P yerine kullanayım. A W P'de de Ice Bear var. Şu an sesim bir çıktığı kadar ya şey yapmaya çalışıyorum. Neyse. Bu arada iki yüz doksan dokuz aboneyiz. Bu videoda sonra veya bu videoyu çek, çekerken üç yüz abone olursak son iki hedef dört yüz. Yani ne yapalım? Hedef koya koya gideceğiz artık. Oh shit. <laughs> M P T M P T. Ananı avradını. Bu ne oğlum? En azından yani M dört yüz altmış sekizin dürbün açma süresinden daha hızlı. Yani A U G bile bundan daha hızlı tabii ki de.
Nasıl sıkıyorsun kardeş? Hayırdır, M P T var. Bruh. Yani Zula bile üç kişiyle maç başlatıyor anasını satayım. Neyse, maç bulunca ben size, ben bir durdurayım. Maç bulunca açarım zaten şeyi. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. İnşallah bu maç iyi geçer. Benim özel sırrım neydi? Güç tasarrufunu açıyoruz arkadaşlar. Güç tasarrufu en iyi F P S veriyor. altmış F P S'i veriyor arkadaşlar. Hayır, Dragunov'u niye alıyorsunuz abi? Dragunov zaten en saçma sniper arasında satayım. Dragunov, Dragunov alanın yani ne bileyim.
Bombayı kur ve patlat.
Ben hayatımda Dragunov bile almadım oğlum. Dragunov'u çıkarttım, almadım bile. Sadece yükselttim ya. Yanından gelebilir. Dikkat. Bir bomba salladık. Hop, bomba operasyonu.
Bomba kuruldu.
Bende olmayan birçok şeyi çıkarttım.
Bir kişi kaldı.
Mesela bende transform da var yani. Oradan gelmiyorsa net buradan gelecek. Korktum lan. Refleks yani. Artık gel. Canım sıkıldı. Sabotaj uzmanı.
Bombayı kur ve patlat.
Hop, kelebek şov. üç kişi B, iki kişi A. Ya çok mantıklı. Abo. Oha, oha, oha. Anladık bra. Oh shit. Kaç.
Tek başınasın.
Oo, bu kötü oldu. Adam beni arkadan Huntsman'la aldı. Huntsman'la avladı. Ha, adam bir de M P T'yi çaldı.
Bombayı kur ve patlat.
Yani adam orada ne ara arkadan geldi hiç haberim bile yok. Valla küçük bir. Kaçıncı oldu bu, affedersiniz.
Bombacı.
Onu da ye artık. Adam adamın götüne attım bombayı.
Lider katili.
Oha. Yani bu adamlardan ben oğlum bu adamlardan bir şey beklenmez lan. Bu, bunlar ikisi de gaz ve birisi öldü zaten. Bu iş iyice sapıtıyor bu arada. Ben A'ya gideceğim. Yani A'lık iş bu.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kere B kurduk, sabotaj yaptık. Ondan sonra adamlar bizi bir saplamaya başladı. Ben şimdi o adamları bir saplayacağım da göreceğiz. Dur abi. No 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 no.
Bombacı.
Uh. O ne lan? Lütfen gelmeyin. Bu arada net duvar arkası. Yani bu Tactical Strike herhalde duvar arkasını bayağı bir arttırmış. Ya böyle bir duvar arkası bile Zula'da yoktu.
Roller değişiyor.
E yani siz M P T ile alamayacaksınız. Ben yine bir A U G'a geçeyim. Biz M P T ile alamayacağız.
Bomba bölgelerini koru.
Maalesef ki. Biz bir A U G'a geçecek abi. Oğlum info verin. Yok lan sana info. Hop sen şunu al.
Bombacı.
Birlikte. Adam bir de kafa atıyor. Bu nasıl bir iş? Ya bilmiyorum oğlum, bu videolar video çekmeye başlayınca adamlar birden bir şey oluyor. Ultra mod açıyor. Ay. Adamlar bir canlanıyor yani.
Ah. Yani ben videoya gelince adamlar ultra mod, mod açıyor. Öyle bir mod ki anasını satayım ultra mod. Adamları yenemiyorsunuz lan. Herhalde, herhalde ben kademe atladım. Elite geçtim. Zaten ben elitten çıkamıyorum biliyorsunuz ki. Kıdemliydim. Elite geçtim. Oyundan çıkınca tabii ki de elit ee, lig. Ne sıkıyorsun kardeşim? Bir sıkıntın mı var? Bir skin. Neyse.
Bombayı kur ve patlat.
Selamünaleyküm. Bum. Arka kontrol. O ne? Hop. İyiyiz.
Bomba kuruldu.
Hadi abi. Yapıyoruz bu işi.
Bir kişi kaldı.
Buradan gelmez oğlum. Net şuradan gelir. Yok net buradan. Adam işareti gözüktü ama. Neyse adam bir ve üç atmış. Helal olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Adam bir ve üç attı. <laughs> Dur lan biz M P T ile oynayalım.
Bombayı kur ve patlat.
M P T'nin ilk maçı shitpost geçti. Adamlar bir ultra mod açtı. O yiyin artık bunu. Yok adamlar yemek. Adamlar bomba yemiyor. O bombayı ağızlarına sokacağım ben. Uuu. Dur kanka. Ananı avradına. Tamam. Oh shit.
İki kişi.
Uh, içim rahatladı.
Lider katili. Bomba kuruldu.
Ne ara kurdunuz oğlum A'ya? Ananı. Dur lan. Dur aga bu.
Tek başınasın. Tam kafadan. Temiz iş. Üç kişi. Bir kişi kaldı. Kasap.
Uh.
Lider katili.
Adam çözecekti lan. O bombayı kim attı?
Bombayı kur ve patlat.
Herhalde adamın hayaleti devreye girdi oraya. Aga bari bir yardım etseydin, canım üçtü orada, farkında mısın? Adam buraya geliyor. Sen şu bombayı al. Adam ölmedi lan. Sen ne taktın oğlum? Yok oğlum, gelmez buradan. Buraya sikemiyor ben. Ben koruyorum. Sen kur. Kursan oğlum.
Bomba kuruldu.
Net buradan gelecekler yani. Takım bura. Takımın işi bura. Yok ya, buradan gelirler oğlum. Adamlar, adamların sesi bizim base'ten geliyor. Lan birisi kapı korusun lan. La oğlum benim peşimden gelme.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Tamam. Bu adamla G G. Zaten şeyde birinci. Adam bir kere ölmüş. Bir asistim var. Ee, sıfır ölme.
Bombayı kur ve patlat.
Nice. Aga bu maç ölürsem bu maç ölürsem hakikaten bana ne yapsınlar? Yok oğlum, artık oradan da gelmiyorlar. Aga bakmadım amına koyayım.
Bomba kuruldu.
Valla bu M P T de iyiymiş.
Bir kişi kaldı.
Hasarı otuz, otuz üç müydü lan? Hasarı otuz üçtü. Tepmesi on sekizdi. Yani iyi silah. Tepme yok. Tepme sıfır sanki. Oo shit, ne haber kanka? Adamın olduğu öldüğünü gördük artık. Tamam, şeyden geliyor. Yok yok, kaç. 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 Adam çözemedi. Nice. Hop. Oh, bizim takım yok oldu ya.
Roller değişiyor.
Bizim takım öldü. Bizim takım
Bu maçı almalıyız.
bombaya düştü.
Bomba bölgelerini koru.
Hay hapşurasım geldi. Oo, öyle bir hapşurma ki. A, sanki orada damar attı anasını satayım. Ya işte şu flash'ı atmayın anasını satayım. Şu flash'ı atınca benim gözüm ağrıyor. İki saattir zaten flash yiyor. Hatta iki saattir gün boyunca flash yedim ben. Ananı avradına.
B'ye girdiler. Lider katili. Tam kafadan.
Uy.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Ödüm koptu. O ne?
Üç kişi.
Maçı kazandırdı lan M P T. M P T maçı kazandırdı. Birinciyiz. Ölmedim. Ölmedim.
Maçı kazandın.
Çok bu arada çok iyi maçtı. Nice maç. Neyse bu videoyu bu kadarlık yapayım. on altı. Aga ama platin karakter kasası normalde eklenti geliyor. Ya adamın ufak bir canı vardı. Tamam mı? Hatta ufak bile değil. Şey. Adamın sıfır virgül beş canı var sanki anasını satayım. Adam benden tek yedi ya. Oğlum orada bir ve üç attım lan ben. Sen hala buna bir karakter kasası mı veriyorsun? Hayır, en azından en azından bunu verdi yani. Bu, bu da benim için iyi bir şey. Ama yani bari yeni gelen bir oyuna bu yakışır mı ya? Daha piyasaya yeni çıkmış.
Neyse, bu videoda bu kadar. Zaten bunun yükleme işi bayağı uzun sürüyor. Uzun videolar yükleme işi bayağı uzun sürdüğü için benden artık bu kadar. Artık bu videodan sonra mı üç yüz oluruz? üç yüz oluruz. Bu video, bu videoyu yükledikten sonra bu videoyu yükledikten sonra mı oluruz? Ee, belki bu videoyu yüklemeden önce de oluruz. Bilmiyorum. Ama yine de benim hayalim zaten bir abone. iki yüz, iki yüz doksan dokuz abone şu an. Neyse, fazla uzatmayacağım, zaten on sekiz dakika olmuş. Ee, neyse kapatayım ben. Bana bugünlük bu kadar yeter. Saat kaçtan beri oynuyorum? Oğlum saat Saat on ikiden beri oynuyormuşum lan ben. Tamam, bu kadar da yeter.